Değilim. Camı kapayım. Şimdi makarnamın pişmesini bekleyeceğiz. Yani o süreçte size konuşmayacağım bir zahmet. O kadar da konuşamam. Herkese tekrardan merhaba. Sınava on bir gün kala burada ne işin var diyorsanız bunu demekte haklısınız. Burada ne işim var? Bugün YouTube'dan bir bildirim geldiğini gördüm. Bana dedi ki, hey, yüz abonen olmuş, kutluyorum. yüz aboneyi ben de kutlamak istedim bir videoyla. Millet bin abonesini kutlar, ben yüz aboneyi kutlamak istedim. Sorgulamayın. Ve e, hazır dedim, ton balıklı makarna yapacağım. Bunu kayda alabilirim dedim. Değil mi? Başlayalım hadi. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz: makarna, ton balığı. Bunu da istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben büyük ihtimal iki tane koyarım ama neyse. Tencere. Önce su koyuyorum makarnayı pişirmek için. Bu süreçte de biraz sohbet edelim, değil mi? Bugün altı saate yakın bir süreç boyunca ders çalıştım ve çok yorgunum. Daha sporumu yapmaya bile vaktim olmadı. Saat şu an yediye geliyor. Diyetten bahsediyorum ama ben öyle çok diyetle alakalı birisi de değilim ya. Sadece şu sıra yaza giriyoruz ya, bir diyet şeysine girdim. Su kaynayana kadar size sohbet ediyorum. Umarım bir an önce kaynar. Bunu tripoda koyup şey yapıyordum ama şimdi çok ani bir anda karar verdim. Hatta şarjım on. Ha, şarjım on ne kadar gösterebilirsem. YouTube'un yüz abonemi kutlaması beni çok duygulandırdı. Çünkü herkes bir yerden başlar değil mi? yüz abone olur. Sonra bir gün beş yüz olur. Yani inşallah. Yani bu şekilde yükselir. Bunu kutlaması beni çok mutlu etti yani. yüz yüzdür. yüz yüzdür. Ee, o yüzden bunu kutlamak istedim. Ton balıklı makarnam ile. Bu arada isterseniz salça koyabilirsiniz. İstemezseniz koymazsınız. Ya da ıy ton balıklı makarna mı olur? Hmm, derseniz yapmazsınız. Sadece benim yaptığımı görürsünüz. Aa, suyum kaynadı. Suyum kaynadı. Şimdi makarnayı suyun içine atacağız. Şimdi neden pirinç yazan şeyde makarna var derseniz bilmiyorum. Şimdi ben normalde bu makarnanın ne kadar konulacağını falan bilmiyorum. Eğer bu kadar koyarsam yuh ayı derseniz bilmiyorum. Hmm. Umarım çok değildir. Yorumlara yazın çok mu diye, ben anlamam. Normalde bugün balık yiyecekmişiz annemle. Ben unutmuşum ve e, ton balıklı makarna hazırlamaya başlamışım ve annem ton balığı hiç sevmez. Ton balıklı makarna da yemez. Bana trip attı bu yüzden.
Ama sorun değil. Şimdi makarnamın pişmesini bekleyeceğiz. Yani o süreçte size konuşmayacağım bir zahmet. O kadar da konuşamam. Annem geldi. Bu arada geldiğin iyi oldu biliyor musun? Çünkü ben e, şu salçalı makarnanın nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Salçalı makarna ne alakası var? Sen tavuklu yapmayacak mı?
Ton balıklı salça atılıyor.
Tamam, ton balıklı yapmayacağım mı?
Evet, salça atılıyor içine.
Ay iğrenç, sen saçma mı, öyle yenir mi o?
Anne ben yedim daha önce onları, çok güzel oluyor.
Bunu kaldır.
Ben yapamadığım için annem yapıyor şu anda. Sonra bunu sos olurken içine su mu atıyorduk?
Süt atıyoruz.
Anne su atıyor muyuz içine? <laughs> Tamam. Su atıyoruz içine. Birazcık. Şimdi içine ton balığı atacağız.
Tabii tabii, ben kendimi bir ayırayım.
<laughs> Kendininkini ayır. Ton balığı atacağım içine.
Bunu yapmış oluyorum.
İçine attık ve altını yakıp biraz karıştırdık.
Dibini sardırdı.
Ta ta. İşte hazır. Videom bu kadardı. Zaten yüz aboneye özel öyle kısa eğlenceli bir çekim atayım dedim arada. Daha sonraki videolarımda, yani yirmi altı Haziran'dan sonra görüşmek üzere.